İş adamı Mehmet Sait GÖKSU, 6 Şubat depremleri nedeniyle mücbir sebebin uzatılması hakkında değerlendirmelerde bulundu. İş adamı GÖKSU, devletin deprem bölgesinde yapmış olduğu teşvik ve prim ertelenmelerinin değerli olduğunu, bu kararların fabrikaların kapanmasına engel olduğunu kaydetti.
Prim ödemelerinde
İş adamı GÖKSU, primlerin mücbir sebeple ertelendiğini ve herhangi bir silinmenin olmadığını söylerken, asgari ücret düzeyinde çalışan her bir personelin maliyetinin 8.517 TL olduğunu aktardı.
Şu anda devletin bu bölgelere yapmış olduğu prim ödemelerinde, teşvik ödemelerinde süreç uzatımına gidildi sağ olsun. Eğer bu süreçte bunlar da olmamış olsaydı ayakta kalma şansı hiçbir esnafın yoktu. Dolayısıyla bunlar sadece erteleniyor. Yani silinme ya da yardım gibi bir şey yok. Bizde şu anda çalışan her bir sigortalı personelin sadece asgari ücret düzeyindeki bir personelin maliyeti, sigorta maliyeti 8517 TL. Düşünün, asgari ücret alan yok, hepsi üstüne. Yani bu şu anda teşvik ve deprem bölgesinde olduğumuzdan dolayı teşviklerimiz öteleniyor. Sadece ödeyeceğimiz bedeli süreç olarak öteliyorlar. İndirim bazında herhangi bir indirim söz konusu değil.
Evet, depremin üzerine 2 yıl geçti. Mücbir sebep bir uzatılıyor, bir bitiyor.